Herkese merhaba, ben Erol. Xiaomi telefonlarda gizli özellikler serisiyle yine devam ediyoruz. Burada ekleyebileceğimiz özellikler ve ayarlar kısmı ile birlikte karşınıza çıkıyorum. Gerçekten çok kullanışlı özellikler yine bu videoda mevcut. Bunun dışında göstereceğim birkaç pratik hareket sayesinde telefondan alacağınız verimi yine arttırmış olacağız. Burada her zamanki gibi giriş kısmında lafı uzatmayı fazla sevmem. O yüzden dolayı gelin telefon bakış açısına geçelim. Burada hangi gizli ayarlar ya da hangi yapmanız gereken özellikler var, burada bunları değinelim. Haydi gelin telefon bakış açısına geçelim. Hızlıca özelliklere geçmek istiyorum. İlk özelliğimizden başlamak gerekirse galeri kısmında ortaya çıkıyor. Galeri kısmında aslında tamamen galeriye girmeyeceğiz burada. Üç parmakla S S aldığımız zaman bu şekilde gördüğünüz gibi bir yer çıkıyor. Bunun üstüne tıkladığımız zaman artık burada kalemlerle birlikte yapabileceğiniz bir sürü işlev bulunuyor. İsterseniz yazı yazabiliyorsunuz, isterseniz kalemlerle birlikte buraları boyayıp ya da çizip renklendirebilirken isterseniz blurlaştırabiliyorsunuz ve ayrıca çizdiğiniz yerleri silebiliyorsunuz. Yazıyı da buradan ekleyebilerek ekran görüntüsünü hızlı bir şekilde editleyebiliyorsunuz. Burada tabii ki de göndereceğiniz şeyin üzerine bir şeyler falan yazmak için çok böyle üst düzey bir editleme yeri bulunmuyor. Diğer bir özelliğe geldiğimiz zaman titreşimsiz mod. Öncelikle nereden girdiğimizi göstereyim, sonra ne işe yaradığını göstereyim. Ekran kısmına giriyoruz. Ekran kısmında aşağı tarafta titreşimsiz mod var. Bunu açtığınız zaman ne oluyor? Öncelikle bunu göstermeye çalışacağım. Umarım kamerada gözükür. Kamerada şu anlık fazla belli olmuyor ama eğer ki otuz karede çekseydim büyük ihtimalle belli olacaktı. Öncelikle direkt anlatayım size ne işe yaradığını. Normal modu aldığınız zaman başınızın ağrıması daha olası oluyor. Ama titreşimsiz modu aldığınız zaman titreşimsiz modda başınızın ağrıması daha düşük oluyor. Yani bunu ben kendim test ettim ve gerçekten işe yaradığını söyleyebilirim. Telefona bakarken normal titreşimsiz modda uzun bir şekilde kullandım. Hiçbir şekilde bir sorun yoktu. Fakat direkt normal aldığım zaman psikolojik olarak mı yoksa gerçekten işe yarıyor mu? Onun hakkında tam bir fikrim yok ama gerçekten normale aldığım zaman yüksek parlaklıkta başımın az bir şey ağrıdığını ve böyle hafiften bir daralma geldiğini söyleyebilirim. Burada tabii ki de psikolojik olabilir ama böyle bir şey gerçekten yaşıyorum. Bunun dışında diğer ayara geldiğimiz zaman ek ayarlar kısmına giriyoruz. Ek ayarlar kısmında bölgeye tıklıyoruz. Burada bölgemiz Türkiye olarak seçiliyor. Biz burada Hindistan yapacağız. Peki neden Hindistan yapacağız? Temalar mağazasından kolay bir şekilde bulunmayan temaları bulmak için burada Hindistan'ı seçeceğiz. Hindistan'ı seçersiniz. Aradığınız her temayı rahat bir şekilde bulabileceksiniz. İlk başta seçtiğinizde telefon biraz afallıyor. Ondan sonra kendine gelecek. Hemen geri çıkalım. Böyle az bir şey afallama yaptı şu an. Şimdi temalar mağazasına girdiğimiz zaman arattığınız bütün temalar artık burada kesinlikle çıkacak. Yani çıkmama gibi bir olasılığı yok. Diğer bir özelliğe de geçtiğimiz zaman burada diğer bir özelliğimiz ilk önce size vereceğim. Aşağıdaki Pixel Wallpapers yirmi beş A P K uygulamasını indireceksiniz. Bunun kısacasını A P K'sını kuracaksınız. A P K'sını kurduktan sonra zaten şu an görüyorsunuz arka planda Play Store'a girip duvar kağıtları yazıyorsunuz ve duvar kağıtları Google L L C uygulamasını indiriyorsunuz. Burayı aç dedikten sonra artık bu şekilde bir yere giriyorsunuz. En alt tarafa doğru kaydırıyorsunuz. Animasyona duvar kağıtları diyor. Buraya tıklıyoruz. Aşağı tarafta ilk önce Normalde başlarda bunlar olmaz. Hareketli gölgeler ve üst üste dizili taşlar yoktu. Fakat o A P K'yı yükleyerek bu üst üste dizili taşlar, hareketli gölgeleri de eklemiş olduk. İsterseniz üst üste dizili taşları kullanırsınız. Ben burada örnek veriyorum ki bunu kullanmak istiyorum. Duvar kağıdı olarak ayarla diyorum. Duvar kağıdı olarak ayarladım. Ve gördüğünüz gibi artık arka planda karanlık modu da kapatalım. Hareketli bir yeni duvar kağıdı bulunuyor. Açıp kapattığımız zaman ise şöyle göstereyim. Hareketleniyor. Bunun dışında diğer duvar kağıtlarına da baktığımız zaman göstermek gerekirse hareketli gölgeler var. Hareketli gölgelere tıklayalım. Bakalım bu nasılmış. Hemen şöyle geri çıkalım. Hareketli gölgelerde ise telefonu sağa sola kaydırdıkça hareket ediyor, çok az olsa. Bunu belki şu an fark etmiyorsunuz ama çok da az olsa hareket ediyor. Bunu da göstermek istedim. Bence çoğu kişi özellikle taşları kullanmak isteyecektir. Şimdi gelelim başka bir özelliğe veya ayara. Öncelikle telefonunuza bildirim gelmiyorsa bunun için ne yapmanız gerekiyor? Yani uygulamanın bildirimleri Instagram'dan, WhatsApp'tan vesaire geç geliyor ya da gelmiyorsa. Öncelikle burada kilit ekranı, kayan bildirimler ve rozetler olmak üzere üç tane seçenek bulunuyor. Biz burada kilit ekranı ve kayan bildirimlere bakacağız. Kilit ekrana tıkladığımız zaman burada eğer ki sizin istediğiniz uygulamanın, örnek veriyorum ki e-nabızın bildirimi aktif değilse buradan kesinlikle aktif edin ki uygulamanın bildirimi size gelsin. Kayan bildirimlerde de yine aynı şekilde aktif ederseniz o uygulamanın bildirimi gözükmeye başlar. Son olarak rozetler kısmında ise şurada küçük rozetler halinde gözükmesini de istiyorsanız buradaki uygulamaların yanına tikleri koyabilirsiniz. Bu kesinlikle sizin tercihinize bağlı. Uygulama bildirimleri kısmında ise eğer ki sizin uygulama bildirimi kapalıysa, örnek veriyorum ki Twitter'ınki kapalıymış, buradan açabilirsiniz. Yine her türlü ayarı yaptınız fakat yine gelmiyorsa buradan yapmanız gereken şey güvenilir uygulamana, örnek veriyorum ki Twitter'a basılı tutup üzerine şuradaki i işaretine tıklıyoruz. Buradan uygulama izinlerini tamamen vermeye başlayın. Otomatik başlatmaya izin verin. Bunun dışında diğer izinlerin neredeyse çoğuna izin vermeye çalışın. M I Pil tasarrufundan da kısıtlama yoka çekin ki bildirimler tak diye ekranınıza düşsün. Çünkü bazen böyle hatalar bazı telefon modellerinde olabiliyor. Örnek veriyorum ki Redmi Note dokuz S modelinde böyle hatalar yaşıyordum fakat bu ayarları yaptıktan sonra böyle hatalar yaşamadım. Google Asistan'ı hızlı bir şekilde kullanmak mı istiyorsunuz? Araçla giderken vesaire hızlı bir şekilde kullanmak istiyorsanız size direkt bir özellik göstereceğim. Ek ayar kısmına giriyoruz. Ek ayarlar kısmından tuş kısa yolları özelliği var. Burada aşağı tarafa indiğimiz zaman Google Asistan'ı açmak için güç tuşuna sıfır beş saniye basılı tutun. Bunu aktif ediyoruz. Bunu aktif ettikten sonra hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi Google Asistan devreye giriyor. Hızlı bir şekilde bunu yapabiliyor. Gerçekten sıfır beş saniye basılı tutup yapmanız çok çok işe yarar. Geçelim diğer bir ayara. Bu da güvenlik kısmında. Güvenlik kısmında sol üst tarafta bildirimler kısmını açtığınız zaman gördüğünüz gibi bir şey gözükmüyor. Fakat güvenlik kısmına girmeden temizleyici ya da güvenlik taramasını yapmak istiyorsanız ya da RAM'i boşaltmak istiyorsanız direkt ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarlar kısmında bildirim çubuğunda menü göster seçeneğini aktif ediyorsunuz. Bunu aktif ettikten sonra artık geri çıkalım şöyle bir.
Sol tarafta gördüğünüz gibi artık güvenlik kısmının bildirimler sekmesi açılmış oluyor. Burada çöpü, bataryayı ve RAM'in ne kadar kullanıldığını görebiliyorsunuz. Buradan isterseniz tak diye buraya gelip temizleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten eğer ki bunlara dikkat eden birisiyseniz çok çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Ve bu her zaman burada kalıyor, hiçbir zaman gitmiyor. Diğer bir ayara geçtiğimiz zaman ses ve titreşim kısmına giriyoruz. Burada dokunduğunda titret özelliği var. Eğer ki bundan rahatsız oluyorsanız direkt buraya gelin, kapalı yapın. Çünkü ben klavyeye basıldığı zaman tık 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 elimi böyle rahatsız etmesini sevmiyorum. Çok kişi ilk başlarda bundan sinir oluyor ve bu özelliği bulamıyor. Direkt buraya gelip kapatabiliyorsunuz. İsterseniz dokunduğunda titret yazdığınız zaman da direkt pat diye kapatabilirsiniz. Bu yüzden dolayı eğer ki titreşimlerden rahatsız oluyorsanız bu şekilde titreşimleri kapatabilirsiniz. Ses ve titreşim kısmına yine devam ediyorum diğer özellikler için. Ek ayarlar kısmına girdiğimiz zaman ek ayarlar kısmında dokunma seslerini de buradan kapatabilirsiniz. Bu şekilde dokunma seslerini açıp kapatmak istiyorsanız rahat bir şekilde açıp kapatabilirsiniz. Yani benim fazla hoşuma gitmiyor ama isteğe bağlı olarak dokunma sesini de isterseniz bu şekilde açıp kapatabilirsiniz. Gerçekten çok çok sinir bozucu. Hiç haz almıyorum bu özelliği gösterirken. Hemen gidip kapatıyorum. Bunun dışında ekran kilitleme sesini, ekran görüntü sesini, silme sesi, boot animation sesini buradan yine ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle boot animation'ın sesini kapatmak istiyorsanız bazen derste filan kendini yeni baştan başlatır ya da ne bileyim böyle sessiz ortamda kendini yeni baştan başlatır. Bunu isterseniz kapatabiliyorsunuz ve kapalı kalsın bence. Gerek yok açılış animasyonunun ses çıkarmasına. Diğerleri bence açık kalabilir. Hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Hatta hoşunuza da gidecektir. Ayarlar kısmından yine devam etmek gerekirse burada telefon hakkında giriyoruz. Telefon hakkından yedekle ve geri yükle kısmına girdikten sonra telefonunuzu sıfırlamadan önce kesinlikle bir bilgisayara bağlayıp ögeleri buradan yedekleyebiliyorsunuz. Tamamen her şeyi yedeklemiyor. Diğer yedekleyeceğiniz şeyler ise müzikler. Müzikleri de direkt hangi konumdaysa oradan alıp çekebilirsiniz bilgisayarınıza. Bunun dışında fotoğraflarınızı direkt çekebilirsiniz. Fotoğraflarınızın konumunu da görmek istiyorsanız eğer ki galeri kısmına giriyorsunuz. Şu fotoğrafın nerede olduğunu merak ediyorsunuz. Burada details ya da üç nokta kısmı vardır. Details yani ayrıntılar kısmı sizde ayrıntı olarak çıkar. Details kısmına tıkladığımız zaman alt tarafta direkt konumu yazıyor zaten. D C M ve kamera konumunda diyor bize. Buradan direkt D C M'deki kamera kısmını çekip alabilirsiniz. İstediğiniz albümleri bu şekilde de yine telefona çekebilirsiniz. Bunları yaparsanız gerçekten çok çok işe yarar. Zaten bu telefonu sıfırlamayla alakalı gerçekten ayrıntılı bir video gelecek. Bu telefonu tamamen sıfırlayacağım ve hiçbir şey eksik olmadan tekrardan nasıl yükleyeceğimi size ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bundan da haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Devam ediyorum, son özelliğimize geçtiğimiz zaman burada son özellik, WhatsApp'ta bir fotoğraf ya da video gönderdiğiniz zaman bunun kalitesi gerçekten çok fazla düşüyor. Bunun kalitesinin düşmesini engellemek için WhatsApp'a giriyoruz ve WhatsApp'a girdikten sonra ayarlar kısmından alt tarafta depolama ve veriler kısmı var. Buraya tıkladıktan sonra en alt tarafta ise medya yükleme kalitesi. Fotoğrafların yükleme kalitesi otomatik diyor. Biz bunu en yüksek kaliteye alırsak kesinlikle en yüksek kalitede fotoğrafları, videoları gönderecektir. Ve hiçbir şekilde karşı tarafta bir sorun olmadan aynı kalitede fotoğraf ve videoyu alacaktır.
Buna tamam diyoruz. Fakat şöyle bir eksi özelliği var. Maalesef ki kalitesi fazla olduğu için mobil veriyi biraz daha fazla hızlı bitirecektir. Çünkü örnek veriyorum ki bir gigabaytlık video var. Siz bunu gönderdiğiniz zaman yüz megabayta düşsün. Çok çok kalitesi az kırpılacak şekilde. Ama siz bunu eğer ki veri tasarrufunu alırsanız veri tasarrufuna daha fazla kalitesi düşecektir ama on megabayt şeklinde gönderecektir. Yüksek kalitede biraz daha fazla mobil veriniz gidecektir ya da internetten fazla yiyecektir diyebilirim. Son olarak burada değinmek istediğim şey, maalesef ki gönderdiğiniz fotoğraflarda böyle oluyor. Aldığınız fotoğraflarda maalesef ki böyle bir şey olmuyor. Eğer ki aldığınız medyanın da kaliteli olmasını istiyorsanız karşı tarafında bu özelliği aktif etmesi lazım. Dostlar, kısacası video bu şekildeydi. Eğer ki bu gibi paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Ve bir ay gibi bir süre sonra yine böyle gizli ayarlar videosu tekrardan gelmiş olur. Bundan da haberdar olmak istiyorsanız dediğim gibi alt tarafta abone ol tuşu var ve zil tuşunu da aktif ederseniz direkt bildirimi size gelecektir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.